Hola. Wow, wow, wow.
Hayvanlar aleminin en ilginç türlerindendir papağanlar. Videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Papağan türleri arasında ise Jako ya da Gri Afrika papağanı adıyla bilinen bu sevimli dostlar insanlar tarafından en çok ilgi gören türdür. Doğal ortamlarında sürüler halinde yaşayan jakolar, keskin zekaları sayesinde söylenen kelimeleri çok çabuk kavramaları, taklit yoluyla konuşmayı öğrenebilmeleri ve ilgi görmekten çok hoşlanmaları nedeniyle insanlar tarafından tercih edilmekte ve evlerde beslenmektedirler. Jakolar otuz otuz beş santim boylarında, yaklaşık beş yüz gram ağırlığında, genellikle gri veya siyah tonlarda, kuyrukları kırmızı veya bordo renklere sahip papağan türüdür. Geçmişte Romalıların da sıkça beslediği söylenir. Konuşma yeteneği oldukça gelişmiş olan jakolar iyi bakılmaları ve eğitilmeleri halinde bin kelimeye kadar konuşabilme ve sorulan sorulara mantıklı cevap verebilme yeteneğine sahiptirler.
Huh?
İnsanlarla kurduğu yakın bağ, sempatik görünüşleri ve bazen şımarık ve ilgi bekleyen tavırlarıyla birçok insan tarafından adeta dost olarak görülmekte ve onlara hayat arkadaşı olmaktadırlar. Ayrıca çocukların da hayvan sevgisi kazanmasında çok önemli bir role sahiptirler. Onların en sevimli ve sempatik halleri ayaklarıyla adeta bir insan gibi çekirdek yemeleri ve konuşurken ya da müzik eşliğinde sergiledikleri ilginç vücut hareketleridir.
La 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 la. La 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 la.
İyi bakıldığında seksen doksan yıl kadar yaşayabilen jakoların en hassas noktası ilgidir. İlgi görmedikleri takdirde en sık görülen davranış bozukluğu olan tüy yolma davranışını sergilerler. Ayrıca Alex adındaki Jako, insan dışında varoluşsal soru soran ilk ve tek hayvandır.
Hola.
Hola. Hola.